Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Raft oynuyoruz. Raft'ı bilenleriniz vardır büyük ihtimalle. Çok güzel bir oyun. Böyle denizin ortasında hayatta kalmaya çalışıyorsun. Şu deniz kancayla şu eşyaları topluyorsun. Tabi ben bunu toplayamıyorum. Şöyle yeni seri olacak. Basit modda oynuyorum bu arada. Yani ilerleyen bölümlerde isterseniz şey yaparız. Zorda gireriz. Ama şu anlık basit modda oynayacağım. Basit modda ne oluyor? Basit modda böyle rahat rahat denize girebiliyorsunuz arkadaşlar. Köpek balığı saldırmıyor işte. En basit bölümde. İkinci sezon gelirse ikinci sezonda zor oynarım. Bu arada bayağıdır video gelmiyor işte. Kaç ay oldu galiba. Daha da fazla olmuş olabilir yani. Bilmiyorum. Yani çok hevesim yoktu arkadaşlar. Ondan dolayı çekemedim. Ama bu yeni seri olacak. Raft'ı severim dediğim gibi. Çok eğlenceli bir oyun. Böyle yayınlarda falan da güzel, keyifli bir oyundur. Çok isterseniz yayınlar, yayın açarız Raft'ı. YouTube'da açarız işte. Bu arada Bandicam yeni sürümünü yükledim. Bu olursa bunun videosunu da çekerim çünkü bunda ses filtreleri falan var. Gürültüyü azaltabiliyorsun yani. Daha iyi. O, o sürümden daha iyi yani eski sürümden. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bayağı sıkıntı oldu az önce. Mikrofon düştü tabi, oraları keserim. Siz görmezsiniz bile. Ben orayı keserim.
İşte bayağıdır video çekmediğim için unuttum herhalde video çekmeyi. Su şeyinden de yapalım. Aynen yaptık. Tabi bir de bardak lazım. Tahta koyalım altına. Bardak için ne istiyor? Bakıyorum. Bardak bu en üstteki şey istiyormuş, yaptım. Taşımız varmış bu arada. Yakınlarda bir ada görürsek atarız zaten. Çapa yaparız yani. Ama şu anlık yok işte. Bu arada bu bölümde büyük ihtimalle adayı büyütürüz ya. Birkaç kare büyütürüz. Hatta bakayım o neredeydi? Sonuç. Bu oyunun mouse'da bir değişik yani. Neyse. İp istiyormuş. İp yapalım var ip. İp dediğim gibi çok önemli. Şu biliyor musunuz bilmiyorum ama şu şeyden yapacağız. Ağlardan yapacağız. Tabii odunumuz yok, kalmadı odun. De yatağa bakalım. Yatak sandık bölümünde ne arıyor bilmiyorum ama. Plastik yaprak. Plastik tahta yaprak falan. O tür şeyler istiyor. Şu loot chestleri çok önemli. Loot varili daha doğrusu. Lan dur. Akşam oluyor ve videoyu durdururum büyük ihtimalle. Çünkü karanlıkta izlemek istemezsiniz, o yüzden videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu yatağımızda yapalım. Videomuzu durdururuz. Ben loot yaparım işte video dışı. Zaten yapmam gerek. Loot.
Şu varili alalım. Kulaklığımda kablosu koptu işte. Bir taraftan geliyor bazen ses. Tek. Onu da halledeceğim. Şu plastikleri falan alalım. Nereye gitti lan? Baya güzel oyun. Ben baya oynadım bu oyunu. Tahta alalım. Tahta da lazım. Daha şeyi büyütmek için lazım işte. Plastik de lazım büyütmek için. Baya güzel oyun yani, şu an köpek balığı saldırmıyor diye güzel. Köpek balığı saldırsaydı ben böyle suyun içinde yüzemezdim. Benim için ekstra bir hardcore olurdu. Şu adaya çarparsa şey yapar. Çada, çapa da çok lazım olmuyor da. Adaya çarptığında zaten orada takılıp kalıyor. Ama çarpmazsa sıkıntı. Şu varili alayım. Bayağı uzaklaştım. Tamam, yatağımız da hazır. Yatağı şimdi şuraya koyalım. Sonra halledelim işte. Başka ne yapalım? Başka ne yapsak? Olta, ip lazımmış. Neyse arkadaşlar. Bugünlük yeter zaten. Loot yapmış olurum ben. Bir sonraki bölümü şu patatesi yiyeyim.
Dediğim gibi bir sonraki bölümde loot yapmış olarak gelebilirim. Adaya çarpacağız bu arada. Malzememiz yok ama. Loot yapamayız büyük ihtimalle. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay, hoşça kalın.